Büyükçekmece'de yazlık dairelerin bulunduğu bir apartmanın sakinleri hava ısınıp yazlıklarına dönünce büyük bir şok yaşadı. Binanın dışına bir asansör yapılmıştı. Kaçak bir asansör. Üstelik asansör alanının bir kısmı en alt kattaki komşunun balkonundaydı. Dahası aynı apartmanda yaşayan başka bir engellinin çıkış yolunu da kapatmıştı. İşte hikayenin devamı.
Oğlum orada durdu, oturdu, oturdu. Gözyaşlarından eve giremedi.
Çünkü engelli rampasının üzerine asansörü e, monte etti.
Mayıs ayında Kumburgaz'a geldim. Yazlığıma girmek istedim. Kapıya giremedim asansör yapıldığı için.
Sende nasıl vicdan var? Sende nasıl merhamet var? Nasıl yüreğin var? Sen nasıl benim oğlumun sakat kapısını çıkartıp da buraya asansör koyuyorsun?
Yazlığına kaçak asansör yaptırdı. Komşular tepki gösterince belediyeden sözlü olarak izin aldım dedi.
Biz yani cahil insanlar değiliz yani sözlü onay diye bir şey olamaz. Kanun var, nizam var.
Burası Kumburgaz. Güven Yıldız iddiaya göre engelli annesi için yedinci kattaki evine bir asansör yaptırdı. Ama kaçak bir asansör. Üstelik komşusunun balkonundan pay alarak.
Kimse karışamaz bana dedi. Ben dedi herkesten müsaade aldım dedi. Engelli annem var dedi.
otuz iki yıldır engelli çocuğu olan aile işte bu dairede oturuyor. Daire giriş katı, iddia o ki Güven Yıldız asansör yaptırmak için bu dairede oturanlardan izin almadı.
Bak ne hale getirdi balkonumu.
Bakın asansör yaptırırken güneşliğe bu şekilde zarar verdi. O da yetmedi. Asansörün rampası balkonun burasına kadar geldi ve bundan dahi izin almadı.
Fayanslarımı mahvetti. Sen benim evimi nasıl kırdın? Balkonlarımın haline bakın. İzin almadıkları gibi bile sormadılar bile.
Geldiğimizde şok olduk buraya.
Bahar gelip yazlığına dönen komşular manzarayı görünce neye uğradığını şaşırdı, soluğu belediyede aldılar.
Biz şikayette bulunduk. Hani mahalleli olarak. Hı hı. Hani bu şekilde izin yok.
Tabii ki şikayetçiyiz. Engelli, engelli kuzenimin giriş çıkışlarını kapattı.
İzin mizin yok, kafalarına göre para harcamışlar bir de ona.
Mahallenin şikayeti üzerine ekipler buraya geldi ve işte şimdi de asansörü yerinden söküyorlar.
Çok sevinçliyim, yıkıyorlar onu.
Kimse sökemez burayı diyordu beyefendi. Çok şükür geldiler, söküyorlar yani.